Sakinleştin herhalde değil mi kızım?
İyiyim baba.
Hı, güzel. Bak kızım. Her şeyi böyle tekrar tekrar konuşmayalım, tamam mı? E toparla biraz kendini. Sen şimdi böyle sinirlendikçe kendi önüne kendin engel koyuyorsun.
Biliyorum baba. Biliyorum çok haklısın. Ama kendimi tutamıyorum işte. O an kendimi tutamıyorum. Sanki içimden başka bir Dila çıkıyormuş gibi. Bir de sen bana öyle herkesin içinde bağırınca tabii.
Hayda. Şimdi herkes bitti. Beni mi suçlayacaksın? Sen en çok anlayan adamı, babanı.
Babacığım, ya özür dilerim öyle söylemek istemedim aslında.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Oğlum bütün gece şirketteydin. Hayırdır? Bir sorun mu var?
Yok baba ya, normal işte, iş güç, yoğunluk.
<laughs> Ümran, bu ne hal?
Ne var? Allah Allah. Niye şaşırdın öyle? Lamia ile yürüyüşe çıkacağım dedim.
Hayat, bu hazırlıklar benim için mi yoksa? Ha? E ben seni bu halinle de seviyorum.
Ne varmış halimde Cemil?
Ben de onu diyorum işte. Ama biraz daha bekle. Şöyle iyileşip ayağa kalkayım. Seninle dünyayı gezeceğiz.
Ay inşallah o kadar isterim ki.
Anneciğim gerçekten babam için bunları yapıyorsun.
Geç kaldım ben. Hadi görüşürüz.
Benim de çıkmam lazım. Hadi görüşürüz.
Beni de bırakır mısın? Fulya ile buluşacağım.
Tabii ki bırakırım seni.
Gel bir sarılayım sana. Hmm, çok güzel geçsin günün. O zaman bir şeye ihtiyacın olursa öğretmenine söylersin, o da beni arar, tamam mı? Ben de gelirken alırım.
Ben aradım bile okulu. Okuldan vereceklermiş kostümleri.
Yaklaş. Konuştuklarımızı unutma, tamam mı?
Ne bakıyorsun?
Dila?
Fulya ile nerede buluşacaksınız?
Ee, beni caddede bırakırsın. Sen ne yapacaksın?
Ne yapayım bir tanem? Önce şu şirketteki köstebeği bulayım. Gerisi zaten çorap söküğü gibi gelir. Hadi.
Babacığım biz çıkıyoruz.
Dila gelir misin kızım biraz?
Ee, Güneş, sen beni arabada beklesene. Geliyorum ben birazdan. Hadi. Hadi bakalım.
Gel böyle yaklaş biraz.
Bak kızım, yanlış yere bakıyorsun sen. Bizim asıl hedefimiz annen. Sen ona odaklan. Başta abin olmak üzere annenin bütün kaleleri birer birer düşüyor. Ama tabii benim tanıdığım Ümran sessiz kalacak biri değil. Kesin bir şeyler planlıyordur o.
Bilmez miyim?
Sadece ikimiz varız. Sen ve ben.
<laughs> Seni çok seviyorum babacığım.
Canım kızım. Bir tanem benim. Hadi. Hadi Güneş okula götür. Geç kalma.
Hadi görüşürüz.
Ben burada inebilirim.
İyi ki varsın bir tanem. Sen olmasan ben ne yapardım bilmiyorum. Son zamanlarda sığınabildiğim tek liman sensin. Teşekkür ederim.
Benim için de öyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.